Michelangelo ve Salvador Dali eserlerinden Athena Tapınağı, Giza Piramitleri, Mona Lisa ve daha bilinen birçok sanat eserinde kullanılan altın oran, çok uzun zaman önce sanat, mimari ve tasarım dünyasında kazandığı şöhreti günümüzde halen birçok tasarımcı tarafından benimsenmekte. Bir bütünün parçaları arasında uyum açısından en uygun proporsiyonu verdiği düşünülen geometrik ve sayısal oranlar bağıdır. 1.618. Türkçe'de fi sayısı olarak bilinen matematiksel bir kavramdır. Altın oran Mısırlılar ve Yunanlılar zamanında keşfedilip günümüzde halen güzelliğin ardındaki matematik olduğuna inanılıyor. Sanatsal olarak ele alınan altın oran eserlerde mükemmelliğe ulaşmak için günümüzde halen yaygın olarak kullanılmakta. Biz de bugün logo tasarımında altın oranı kullanacağız. Bunun yanında da logo tasarımında dikkat edilmesi gereken şeyler hakkında bazı tavsiyelerim olacak. İnternetten kolaylıkla bulabileceğimiz altın oran şablonu tekrardan yapmamızın nedeni arkasındaki algoritmayı daha iyi anlayabilmek ve gerektiğinde kendimiz tekrardan çizebilmek. Altın oran spiralini Illustrator programında kolaylıkla çizebilmek için iki ayrı değişik yöntem önereceğim. İki yöntem için de ilk başta Rectangle tool'unu seçmemiz gerekiyor ve kanvasımızda bir yere tıklayıp ben 400 pikselle çalışacağım fakat siz 100 piksel, 300 piksel, 1000 piksel ne isterseniz istediğiniz ölçülerde çalışabilirsiniz. Fakat püf noktası karenin eşit olması gerekiyor. 400'e 400 ya da neyse. Ama eşit olması gerekiyor. İlerlemeden önce sizi uyarmam gereken önemli bir durum var. View menüsünden Smart Guides ve Snap to Point'ı seçmeniz sizin için çok yararlı olacaktır. Çünkü şekilleri çizerken noktalar oturtturmak manuel olarak biraz zor. Bu Snap'i ve Smart Guide'ı seçerseniz her şey daha kolay olabilir sizin için. Yuvarlağımızı eşit bir şekilde çizmeye başlıyoruz ve ortadaki noktayı görüyorsunuz. Onun karenin sağ alt köşesinde oturması gerekiyor. Shape'imizi seçiyoruz ve Shape Builder Tool'u seçiyorum. Buradaki püf noktası Mac kullanıcılar için Option tuşu, PC kullanıcılar için de Alt tuşu sanırım. Öyle olduğunu hatırlıyorum. İmgeçe bakarsanız artıdan eksiye geçiyor tool. Eksi demek istediğimiz bölgeyi çat diye hemen silebileceğimiz anlamına geliyor. Fakat bu yöntemin handikaplarından bir tanesi yuvarlağı sildikten sonra gördüğünüz gibi şurada bir şekil oluşuyor. Yani köşeler kalıyor maalesef ki. Bu köşeleri eğer unutup spirali döndürmeye başladığınız, spiral örmeye başladığınız zaman şu şekilde değil, daha weird, anlamsız bir şey çıkacak ve bunun için de işimize yaramayan spiralin sağ köşesini silmemiz gerekiyor.
Bu birazcık uzun, bir tık uzun. Asıl önereceğim tool, Arc Tool. Sol alt köşede Shift'e basarak sağ alt köşeye kadar sürüklüyoruz tool'umuzu. Shift'e basmanız çok önemli bu noktada. Eşit olarak dağılabilsin diye. Bir seferde çat diye gördüğünüz gibi oldu. Bundan sonra artık herhangi bir şey silmemize falan gerek yok. İki teknik bu şekildeydi. İster kareyle, ister karesiz bir şekilde. Fakat tabii kareyle yaparsanız, şu şablonu çizerseniz sadece spiral kullanmak yerine fotoğraflarda, tasarımlarda daha çok işinize yarayacak. Dolayısıyla sadece teknik 2'yi kullanarak sadece spiral örmenin çok da bir mantığı yok. Fakat onu da görmüş oldunuz böylelikle. Şimdi biz yavaştan spiralimizi örmeye başlayabiliriz. Spirali oluştururken dikkat etmemiz gereken püf noktası, her kopyalayıp yapıştırdığımız şeklin 1.618'e bölünmesi gerekiyor. Illustrator'ın güzel özelliklerinden bir tanesi de Input Box'ta size matematik yapmanıza izin veriyor. Yapalım bakalım. 1.618'e böldüğüm zaman gördüğünüz gibi küçülüyor. 180 derece döndürüp yapıştırmanız gerekiyor. Aynı işlemi her seferinde yapacağız. Yani bölü 1.618. 180 derece döndürüyorum. Yapıştır. Kopyala, yapıştır. 1.618'e böl. 180 derece döndür. Yapıştır. Çizgilerin kalınlıklarını da eşitleyelim ki gözümüze düzgün gözüksün. Şöyle bir punto yapayım bunu. Aşağı yukarı spiral oluşmaya başladı. Ups. Kopyala, yapıştır. Fi sayısı yani 1.618'e böl, 180 derece döndür, yapıştır. Bölü 1.618, 180 derece döndür, yapıştır. Çizgileri de eşitleyelim tekrardan. Bu sonsuz bir şekilde devam eder. Ben istiyorsanız burada yavaştan bırakayım bu şekli. Küçüldükçe sonsuz bir şekilde devam eden bir spirale ulaşıyorsunuz. O yüzden bir noktada bırakmakta fayda var. Psikodelik bir hal alıyor. Ondan sonra birazdan müzik içi trans müziğine dönebiliriz. Şu şekilde bırakıyorum ben. Gerisini zaten siz tamamlarsınız ve elinizde şu şekilde bir altın oran şablonu oluşmuş oluyor.
Mükemmel bir logo yaratmak günler belki haftalarca sürebilir. Basit ve klişelerden uzak bir karaktere sahip olmasından dolayı Twitter logosuyla çalışmak bize her açıdan kolaylık sağlayacak. Twitter verdiği hizmet, yani ürün faydasını çok iyi yansıtan bir logoya sahip. Biliyorsunuz Twitter İngilizce'de cıvıldamak, şakımak anlamına geliyor. İnsanların tweet atmaları, yani fikirlerini başkalarıyla paylaşmaları da bir nevi cıvıltı olduğundan logolarında kuş kullanmaları her bakımdan çok iyi bir seçim. Altın oran logo tasarımında genellikle %100 eşit proporsiyon ve göze hoş gelen bir görünüm yakalamak için kullanılıyor. Yaratacağımız logonun her milimetre karesinde eşit proporsiyon yakalamak için fi sayısıyla hazırlanmış dairelere ihtiyacımız olacak. Daha önce örnek bir tane hazırlamıştım fakat göstereceğim teknikte kareleri kullanmaya ihtiyacımız yok. Tek ihtiyacımız olan şey eşit ölçülerde bir tane daire çizmek. Düz, küsuratlı olmasın diye 150 yapacağım bunu. Kopyala yapıştır ve yeni elde ettiğimiz daireyi de fi sayısıyla böleceğiz. Ve her yeni yaratacağımız daireyi aynı şekilde fi sayısıyla bölüyoruz. İstediğiniz kadar daire yaratabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Ne çizdiğinizi, hangi ops yine aynı şey oldu. Ne çizdiğinizi ve hangi detaylarda çizdiğiniz projeye göre değişeceğinden kaç tane daire yaratmanız tamamen sizinle ilgili bir durum. Ya da projenin neye ihtiyacı olduğuyla alakalı. Ben bir kaç etti? 3, 2, 4, 5, 6 etti şu anda. 7 tane yapayım. Ondan sonra bırakayım. Kopyala yapıştır. Bir fi sayısını unutmuyoruz. Şu stroke'u da aynı eşitlikte yapalım ki görebilirim hepsini. Şu an kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7. 7 tane daire tamamıyla bizim işimizi çözer diye düşünüyorum. Şimdi istiyorsanız başlayalım logo üzerinde çalışmaya. Şimdi daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğim. Ben ince ince başlayayım çalışmaya. Siz de orada beni izlersiniz. Belki müzik girerim arada. Arada belki bizim Pickle'ın sesini falan da duyabilirsiniz. Pickle bizim kedimiz. Bir ara kendisiyle sizi tanıştıracağım. İşte mükemmel görünümlü bir logo yaratmak için bu sisteme yeni olanlar için şu anda yaptığım şey çok karmaşık gelebilir. Fakat işin sonunda sihrimi yapacağım ve Twitter logosunu kolaylıkla elde edeceğiz. Fakat öncelikle bütün daireleri çalışmamız gerekiyor.
Mesela şurada görüyorsunuz, sketch'e sabit kalmak için şu şekilde küçültebilirdim. Fakat bunu yaptığınız anda işte altın oran dediğimiz mükemmel proporsiyonu kaçırıyorsunuz. O yüzden sketch'e değil daha çok altın orana sabit kalarak ilerleyeceğiz. Bir nevi kuralımız bu. Hayır, bir nevi değil. Kural bu zaten. Şu şekilde yapacağız. İnce ince. Bir ara canlı yayın yapmak istiyorum. Canlı yayında logo tasarımı değil de belki bir landing page, web sitesi sayfası tasarlarız. Ya da belki illüstrasyon yaparız. Hangisini yapayım sizce? Siz yorumlarda bana yazarsanız belki sizin isteğinize göre kendim ayarlamam daha kolay olur. Daha doğrusu sizin isteğinize göre video yaparız. Şimdi aşağı yukarı olmuş gibi gözüküyor. Daha önceki bölümde daireyi kesmek için kullandığımız Shape Builder Tool'un sahneye çıkıp şovunu yapma zamanı geldi. Hatırlayacağınız gibi bu tool'un işlevsel olabilmesi için tüm şekillerin seçili olması gerekiyor. Önceki bölümde bu tool'u kullanırken küçük bir hatırlatmada bulunmuştum, uyarıda bulunmuştum sizi. Daireleri silmek için Mac kullanıcıları Option'a basıyor. İmgeçe bakın, artı eksi. Hatırladınız değil mi? Okey. Haydi başlayalım. Nasıl? Tool süper değil mi? Ben seviyorum. İçinizden wow ne acayip tool'muş sesini duyar gibi oluyorum. Şu anda aşağı yukarı oldu gibi gözüküyor. Bakalım olmuş mu? Gagasında da bazı oynamalar yapmam gerekiyor. Siz zaten temel olarak dairelerin logo tasarımında nasıl kullanıldığını anlamış oldunuz. Şuna örnek vereyim. Bazılarınız mesela şu kenarları yuvarlatmak isteyebilir. Şöyle seçelim. Onu gidip şuralardan falan yapmaya çalışabilir. Şöyle bir yapayım. Bu da şu yaptığınız işlem de proporsiyonu bozuyor. O yüzden yapmanız gereken şey tekrar oraya uygun pi sayısında bölünmüş bir daire bulmanız gerekiyor. Daha da küçülmesi gerekiyor. Şimdi aşağı yukarı şu şekilde oturtacaksınız.
Bu şekilde tutacaksınız ve burayı sileceksiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman proporsiyonel olmuş oluyor. Ama yine bir takım tool'lar kullanırsanız proporsiyonu kaçırıyorsunuz. Size kalmış bir şey. Bir yandan da işin başka bir tarafı var. Neredeyse %20, %30 oranında tasarımcılar altın orana inanmıyorlar. Ve birçok işte de altın oranın kullanılmadığını ve harika işler çıktığını ve güzellikten ve de estetikten herhangi bir eksilme olmadığını iddia ediyorlar. Size kalmış bir şey. Altın oranı kullanabilirsiniz. Eğer gözünüze çok güveniyorsanız altın oran kullanmadan da tasarlayabilirsiniz. Seçim sizin. Ben genelde logo tasarımında altın oranı kullanıyorum. Bazen illüstrasyon yaparken web tasarımında ya da layout tasarımında, broşür, e-book gibi falan genelde faydalanmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi size kalmış. Bazı notlarım var. İyi logo tasarlarken nelere dikkat etmekle ilgili. Videonun başında da zaten söylemiştim. <clears throat> Notlar aldım. Hani detaylara çok fazla girmeyeceğim çünkü video uzar, yarım saate falan çıkar. Daha sonra konuşuruz ama detaylarını. Bir, hedef kitlenizi iyi tanımlayın. Araştırın. Yani müşterinin hedef kitlesi kimmiş, iyi özümseyin. İlham alın. Araklamak yok. Sadece ilham alıyoruz. Müşterilerinizle işbirliği yapın. Önceden sunun. Sketch halinde, sketchken sunun. Hani olmuş mu, böyle bir yoldan gidiyorum vesaire gibi. Cooperation, yani işbirliğine girerseniz işler daha önce bitebilir ve daha az stres yaşayabilirsiniz. Her zaman kalem. Her zaman kalemle başlayın. Çizerek düşünme kombinasyonu sihir gibi. Birkaç videoda bahsetmiştim zaten bundan. Renkler, bizde bir laf var Türkçe'de. Renkler bir logoyu rezil de eder, vezir de eder. Öyle diyelim. Yazı tipi, font çok önemli. Mümkünse eğer elinizle bir yazı tipi oluşturmaya çalışın. Denge ve oranlara dikkat edin diye not almışım. Bu noktada altın oran devreye giriyor. Eğer manuel olarak uğraşmak istemiyorsanız altın oran kullanın ve her şey garanti altına alınsın. Başkalarından geri bildirim alın. Arkadaşlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan geri bildirimler alabilirsiniz. Çalışmalarınızı sergilemek için, yani müşteriye sunmak için mock-up kullanın. Yani aha da bu logo demeyin sadece. Onu mümkün oldukça birçok mecradaki kullanımını müşteriye göstermek için mock-up kullanmanızı tavsiye ederim. Hem de müşterinin gözünde etkili bir sunum haline alacaktır. Mümkün oldukça basit ve esnek olsun. Yani çok böyle komplike tasarımlar, kaçışan abstrakt şeyler falan kullanmamaya çalışın. Basit, hedef kitlenizi iyi, hedef kitleye iyi hitap eden, ürün faydasını iyi yansıtan bir logo yapmaya çalışın. Twitter bu noktada çok önemli. Twitter logosu her şeyle bana göre mükemmel olarak kombine gözüküyor.
Durum bu. İyi logo yapmak için bu tavsiyelerime dikkat ederseniz, çiziminizi de falan güzelce ne geliştirirseniz bence harika logolar yapabilirsiniz diye düşünüyorum. İnterneti biliyorsunuz arkadaşlar. İnternette bir şeyi beğendiğiniz zaman bla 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 bla. Siz o bla bla'yı biliyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini de biliyorsunuz zaten. Teşekkür ederim izlediğiniz için.